Hayırdır ma? Yarınki maçta hakemlik yapacak mısınız? Hani? He maha, Ne olacak ki? Şu olacak ki yarın siz 90 dakika koşacaksınız. Yani performans sergileyeceksiniz ya. Bütün beden tabii yorulacak. Sadede gelmezsen sen de beşinci kattan aşağı düşeceksin Maho. Haberin var mı? İşte bu bütün e, beden ve akıl meleçeleriz. Melekler kibin gayet mutlu, gayet sağlıklı olsun değil. Sizin şahsınıza özel kuru baklava getirmişsem. Ta Urfa'dan. Vallahi Urfa'lılar duymasın beni kıtır kıtır keserler. Halis mulis antep baklavasıdır. Afiyetle yiyiniz. Yani şimdi sen bana rüşvet mi veriyorsun? Paşa Yeşim Hanım, Olur mu öyle şey? <laughs> İkram diye, değil mi? Yalnız bir uyarım vardır size. Sizi uyaracağım... ...baklavayı hemen bir anda tek seferde yemeyin. Allah muhafaza dediğim gibi böyle adamı düz duvar müz duvar... ...vallahi ben bile sizi tutamam o. Defol be ee, o! Gene de ben size söyleyeyim. Tek seferde yemeyin. Çık! Ekmek arası da olur ha vallahi. Çık! Ya. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş yıllar senden de benden de yaramaz küçük a kalbimizin sevgisi.